Merhaba arkadaşlar, bugün gerçekten çok sevinçli ve mutluyum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda evimde tam bir gigabitlik internet bağlantısı yapıldı. bin megabit download, bin megabit upload ışık hızında bir internet şu anda kullanıyorum. İnanılmaz mutluyum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Türknet'in fiber altyapısı bizim mahalleye de çok şükür geldi. Biz de bundan faydalandık arkadaşlar. Herhangi bir reklam vesaire yapmıyorum kesinlikle. Ücretini ödeyerek kullandığım interneti sizlere anlatmak istedim. Eğer sizlerin de mahallesinde, sokağında bu fiber internet gelirse mutlaka faydalanın. Ne gibi avantajları olacak? YouTube'a ya da başka platformlara içerik yüklüyorsanız upload hızları diğer platformlarda üç megabit, dört megabit çok yavaş. Mobil interneti kullanıyordum daha hızlı olsun diye, o da biraz masraflı oluyordu. Şu anda muazzam bir interneti evimde kullanacağım. Herhangi bir modem falan da almadım. Aynı fiyattan geldiler. Modemini, bağlantısını yaptılar. Düzeneğini hazırladılar ve bana teslim ettiler. türknet gerçekten muhteşem çalışıyor. Tebrik ediyorum kendilerini. Şimdi bu internet hızı kullanıma göre de biraz değişiyor. Hemen bir hız testi yapalım. Bakalım bu internet hızı şu anda ne verecek? YouTube'a içerik yükleyeceğiz. Kaç gigabaytlık içeriği kaç saniyede yüklüyor? Buna da beraber bir bakalım. Şimdi tarayıcımızı ilk başta açalım. Speed test'e girelim. Ve buradan kablolu bir şekilde bağlıyorum. En iyi performans alabilmek adına ve git diyoruz. Bir hız testi şu an gerçekleştiriyor. Pingi biraz yüksek aldı. yedi yüz kırk, yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş, sekiz yüz, sekiz yüz megabitleri dünya gözüyle görebilmek gerçekten çok muhteşem bir şey. Sizlere inşallah daha iyi internetler, daha yüksek hızlara da ulaşırsınız arkadaşlar. Upload'a bakar mısınız? dokuz yüz on dört megabitlik bir upload hızı var. Muhteşem bir şey. Yani dört K içerik, siz bundan neler yapabilirsiniz? İnternetten dört K videoları kesinlikle takılmadan sorunsuz izleyebilirsiniz. Oyun oynuyorsunuz. Ping değeri gerçekten çok düşük. Oyunlarda bir takılma yaşanmazsınız. Yani internetle ilgili her şeyi sonuna kadar yaşayabilirsiniz. Ama ping biraz yüksek geldi. Bir tekrar deneyelim. Şu anda ikiye düştü. Normalde bir de oluyor. Saat şu anda üç buçuk dört yakın. Yani internet kullanımı da fazla. Maksimum limiti daha geç saatlerde görebiliyorsunuz ama bu rakamları görmüşken daha üstünü aramaya gerek var mı? O da tartışılır. sekiz yüz on megabitlik indirme hızı, dokuz yüz yirmi dokuz dokuz yüz otuz megabitlik de yükleme hızı bizlere verdi. Şimdi YouTube'a bir içerik yükleyeceğiz. Acaba içeriği ne kadar sürede yüklüyor diyelim. Şuradan bir YouTube'u açayım. Şuradan bir video yükle diyelim.
Şöyle ufaltalım. Şurada bir tane dosya var. Dosyayı da hemen size şöyle göstereyim. Özellikler diyelim. dört buçuk gigabaytlık bir dosyayı şu anda YouTube'a, yani dört buçuk gigabaytlık bir video hazırladım. Bunu YouTube'a yüklemek istiyorum. Hemen şöyle atalım. Bakalım kaç dakikada yükleyecek ya. Kaç dakika gösterecek? üç dakika gibi bir süre verdi. Yani dört buçuk gigabaytlık bir veriyi YouTube'a yüklüyorum. Bana üç dakika gibi bir süre verdi. Bu muazzam bir süre. Yani ben daha önce hiç kullanmadım böyle bir internet. Onun için çok heyecanlı ve mutluyum. Bu şekilde şuraya bakın, yüzde on beşlik yükleme yaptı bile. Biz bir gigabaytlık veriyi yüklemek için kırk dakika bekliyorduk. kırk beş dakika bekliyorduk. Bazen bir saat bekliyorduk. Bu üç dakikalık bir süre gerçekten muhteşem, inanılmaz arkadaşlar. Sizlere bu heyecanımı paylaşmak istedim. Sizler de eğer altyapısı desteklerse bu şekilde interneti sizler de kullanmanızı öneririm. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.